Hello kids. Merhaba çocuklar. How are you? Nasılsınız? I am great. Ben harikayım, çok iyiyim. Today, bugün I'll teach you some daily expressions. Size bazı günlük ifadeler, gün içinde kullandığımız ifadelerden cümleler öğreteceğim. Let's start. Hadi başlayalım. Greetings. Yani selamlaşma. Yeni karşılaştığımızda şöyle yapalım. Siz de daha rahat görün. Birisiyle yeni karşılaştığımızda hangi ifadeleri kullanırız? Mesela yolda yürürken karşılaştık. Ne diyebiliriz? Hi, merhaba. Hello, yine merhaba anlamında kullanılıyor. Ya da günün hangi bölümünde karşılaşmışsak o şekilde de selam verebiliriz. Mesela eğer sabah karşılaşmışsak good morning, günaydın. Öğlen karşılaşmışsak good afternoon, tünaydın. Akşamüstü karşılaşmışsak good evening, iyi akşamlar. Eğer gece yatmadan önce birisine iyi geceler dileyeceksek good night, iyi geceler diyoruz. Günün bölümlerine bakalım. Sabah güneş doğdu. Buna ne diyoruz? Ne deriz etrafımızdakilere bu durumda? Good morning deriz. Artık güneş yükseldi. Tam tepede, yani öğlen vakti, öğle yemeğimizi yedik ve hemen ondan sonrası akşam üstüne kadar good afternoon deriz. İyi öğleden sonraları veya tünaydın şeklinde de kullanılıyor. Akşamüstü artık güneş batmak üzere. Ne diyeceğiz o zaman? Good evening. Ve genellikle gece yatmadan önce veya artık odamıza çekileceğimiz zaman, evimize çekileceğimiz zaman ne deriz? Good night. İyi geceler. Peki, birisiyle yeni tanışırken neleri kullanabiliriz? İlk olarak tanıştığımızda sorduğumuz şey adı, değil mi? What's your name? Adın ne? Senin adın ne? Buna iki şekilde cevap verilebilir. Birincisi my name is, benim adım dedikten sonra isminizi söyleyeceksiniz. Mesela birisi bana what's your name dese ben ona ne derim? My name is Dilek diyebilirim. Veya daha kısa bir şekilde I am, ben Dilek. I am Dilek diyebilirim. My name is Dilek, benim adım Dilek. I am Dilek, ben Dilek demek. Bunu geçen yılda işlemiştik aslında. Tekrar etmiş oluyoruz.
Peki sonrasında ne sorabiliriz tanışırken? How are you? Nasılsın? Karşılaştığımızda da sorduğumuz bir şey bu ayrıca, değil mi? Günaydın dedikten sonra good morning, how are you diyebiliriz. Nasılsın diyebiliriz. How are you? Nasılsın? I am fine. İyiyim. Veya I am great. Harikayım, süperim. Sadece great de diyebiliriz. Harika, süper. Veya I'm okay de diyebiliriz. Fena değil, iyiyim. I'm okay de diyebiliriz. Tanışırken yine adını soyadını öğrendik. Sonra ne diyebiliriz? Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Nice to meet you. Sonra karşıdaki de bize ne diyecek? Nice to meet you too. Ben de seninle tanıştığıma memnun oldum. Sondaki o too de da anlamı katıyor. Yani ben de aynı şekilde. Peki diyelim ki size tanışırken yine yaşınızı sordular. Nasıl soracaklar? How old are you? How old are you? Oradaki old normalde eski eşyalar için, insan dışı varlıklar için eski anlamına gelebilir. Cansız varlıklar için daha doğrusu. Canlılar için de yaşlı. O yüzden how old yaş almak anlamında, how old are you? Kaç yaşındasın anlamında kullanılıyor. How old ne kadar yaşlı, yani aslında kaç yaşındasın derken kullanılıyor. Bunun how are you ile çok karıştırıyoruz. Lütfen karıştırmayalım. How are you? Nasılsın? How tek başına kullanıldığında nasıl anlamı taşır. How are you? Nasılsın? Ama how old are you dersek kaç yaşındasın anlamına gelir. Oradaki old yaşlıdan ötürü bize yaşımızı sormak için kullanılan bir kelimedir. Dikkat edelim. How old are you? Kaç yaşındasın? I am 9. 9 yaşındayım ya da 8 yaşındaysanız I am 8 diyebilirsiniz. Peki birisine teşekkür ederken nasıl kullanıyoruz? Thank you. Teşekkür ederim. You're welcome. Rica ederim. Welcome tek başına anlamı hoş geldiniz olabilir. Ama you're welcome rica ederim demektir. Please de ayrıca lütfen demek için kullandığımız bir kelime. Please lütfen demek. Peki birinden ayrılırken ne diyebiliriz? Mesela bye, goodbye, hoşça kal, güle güle. Later tek başına kullanıldığında sonra görüşürüzün kısaltılmış hali. Birazdan onu da göreceksiniz. Later sonra demek çünkü. Sonra görüşürüz demek yerine kısaca later da diyorlar.
Mesela bunları da bakalım. See you, görüşürüz demek. Bunu çok kullanıyorduk derste. See you soon, yakında görüşürüz, daha sonra görüşürüz gibi bir anlam var ama yakında hani görüşürüz yine. İkisi de kullanılabilir. See you later, bu da kullanılabilir. Daha sonra görüşürüz demek. Bunun yerine sadece later'ı da kullanıyorlar demiştik. Biz kısaca see you'yu kullanıyorduk ama istiyorsanız hepsini herhangi birini seçip kullanabilirsiniz. Yine ayrılırken take care. Take care bu sene gördüğümüz yeni bir ifade. Kendine iyi bak demek. Take care, kendine iyi bak. You too da yine bu sene gördüğümüz bir ifade. You too çocuklar, bunu bilerek ekstradan ekledim. Sen de, seni de, sana da gibi bir anlam var. You'yu biliyorsunuz, sen demek, sen, seni, sana. Üçü de aynı şekilde, üçü anlamına da geliyor. Too da hani de anlamına geliyordu. Sen de, seni de, sana da anlamında kullanabiliriz. Şimdi birisi bize take care dediğinde, kendine iyi bak dediğinde biz ona you too dersek sen de kendine iyi bak anlamına gelir. Birazdan yine ekleyeceğim bu you too'yu diğerlerinin yanına. Mesela birisi bize have a good day dediğinde, bu da yeni bir ifade bizim için. Good iyi demek, day de gün demek. Have a good day, iyi günler, iyi bir gün geçir anlamına geliyor aslında. Biz kısaca buna Türkçe'de iyi günler diyoruz. Birisi bize have a good day dediğinde thank you diyebiliriz, teşekkür edebiliriz ya da you too diyebiliriz, değil mi? Sen de iyi bir gün geçir anlamında yine you too'yu kullanabiliriz. Have a nice weekend. Nice'ı biliyoruz. Hoş demekti. İyi bir şey yaptığımızda nice alıyorduk geçen yıl, hatırlayın. Nice, güzel, hoş, iyi demek. Weekend de hafta sonu. Week hafta, end son. Weekend hafta sonu. Have a nice weekend ne demek o zaman? İyi bir hafta sonu geçir diye bir dileğimizi sunuyoruz. İyi hafta sonları kısaca Türkçe'de söylemek gerekirse. Yine birisi bize have a nice weekend dediğinde have a good weekend de olur mesela bu. Karşılığında ona you too, sen de iyi bir hafta sonu geçir anlamında you too diyebiliriz. Şimdi ifadelerimiz bu kadardı. Sizden kartlar hazırlamanızı istemiştim. Derste nasıl işleyeceğimize bakalım. EBA canlı derste. EBA canlı derste size biliyorsunuz ki çok kalabalık oluyor sınıflarımız. Ve tek tek söz hakkı verdiğimde ben en fazla bir derste 10 kişiye söz hakkı verebilirim muhtemelen. Çoğunuza söz hakkı veremem. Vakit yetmeyeceği için. Hani ben de onu istemiyorum. O yüzden söz hakkı vermek yerine hep birlikte bir şeyler yapalım istiyorum. O yüzden mesela ben size bir kart göstereceğim.
Diyelim ki kırmızı kartlardan birini göstereceğim. Diyeceğim ki çocuklar, siz siyah kartlarınızı yanınıza alın, siyah yazılı kartlarınızı. Ben kırmızı gösterdiğimde siz de bunun karşılığı olan siyah kartınızı kameraya göstereceksiniz. Ben oradan doğru yapıp yapmadığınızı göreceğim diyeceğim. Yani mesela size how old are you kartını gösterdiğimde, bakın bunları ters koydum, yani karışık koydum. How old are you? Kaç yaşındasın? Siz hangi kartı göstereceksiniz bana? I am 9. 9 yaşındayım kartını göstereceksiniz. How are you kartını gösterirsem size I am fine kartını göstereceksiniz mesela. Ya da diyelim ki size Türkçe bir şekilde birisiyle sabah karşılaştın, ona günaydın demek istiyorsun. Ne kullanman gerekir dediğimde hangi kartı kaldıracaksınız? Good morning kartını kaldıracaksınız. Akşamüstü görüştüğümüzde good evening kartını kaldıracaksınız. Aynı şekilde bunlarda da nice to meet you kartını gösterdiğimde siz de bana nice to meet you too kartını göstereceksiniz gibi. Burada take care, have a good day, have a nice weekend'in karşılığında sen de anlamında you too'yu kullanıyorduk demiştik. O yüzden bu üç kart içinde hangisini gösterirsem göstereyim yine bana you too kartını gösterebilirsiniz. Ya da belki size diyeceğim ki çocuklar, ben siyah kart göstereceğim. Siz bana kırmızı kart gösterin. Böyle de diyebilirim. O yüzden siyah kartlarınız ve kırmızı kartlarınız ayrı ayrı yanınızda dursun. Ayırın onları, üst üste koyun. Kırmızılar üst üste bir kenarda, siyahlar üst üste bir kenarda olsun. Peki şimdi biraz da kitabımızdan, yani okulumuzun bize verdiği, hani okula gelip velileriniz aldı ya, teslim aldı ya, o kitaptan ders işleyelim. Just Fun English, eğlenceli İngilizce kitabımız. Hemen kitaplarınızı alın bakalım yanınıza. Open your books. Kitaplarınızı açın. To page 10, sayfa 10'u açıyoruz bakalım. Bakın hemen açtım burada. 10. sayfa. Siz de kitaplarınızı açın. Bu kitapta 3 sayfa işleyeceğiz bu hafta. Üçünde de dinleme metinleri var ve ben bu dinleme metinlerini buraya kaydedeceğim. Onun üstünden dinleyeceğiz, işaretleme yapacağız ve canlı derste de bu işaretlediklerimizin sonuçlarını anlatacağım size. Doğru cevaplarını vereceğim. O yüzden bu dersleri mutlaka dinleyin. Başlayalım bakalım. Page 10, sayfa 10. Unit 1, birinci ünite. Lesson 1, birinci ders. Dinleyelim bakalım dinleme metnini.
Student's Book. Unit 1. Recording 1. Listen and follow. Then, listen again and repeat.
Buradaki başlığı okudu aslında. Yönergeyi okudu yani. Listen and follow. Dinle ve takip et. Then, sonra listen again. Tekrar dinle and repeat ve tekrar et. Şimdi başlıyor. Buradaki üstteki iki resme bakıyoruz dikkatlice.
Hello, my name is Mary. I'm a student. I am 8 years old. Nice to meet you.
Hi, I'm Jack. I am a student and I'm 8 years old. This is my dog, Vilo. Vilo is 5 years old.
Şimdi burada daha önceden bilmediğiniz bir, burada bilmediğiniz, daha önceden öğrenmediğimiz bir kelime var. Student. Student, öğrenci demek. Şimdi bir kere daha izleyelim ve bu çocuklarla ilgili bilgileri, mesela yaşını, adını nasıl duyuyorsanız o şekilde yazabilirsiniz. Bir kenara yazalım. Mesela kızın yaşı, kızın adı bir kenara, çocuğun yaşı, çocuğun adı bir kenara, köpeğin yaşı ve köpeğin adı da bir kenara. İki kere daha dinleyeceğiz. Dinleyelim bir kere daha şimdi ikinci dinleyişimiz, sonra üçüncü dinleyişimizi de yapacağız.
And repeat.
Başlıyoruz.
Hello, my name is Mary. I'm a student. I am 8 years old. Nice to meet you.
Hi, I'm Jack. I am a student and I'm 8 years old. This is my dog, Vilo. Vilo is 5 years old.
Bir daha dinleyelim.
My name is Mary. I'm a student. I am 8 years old. Nice to meet you.
Hi, I'm Jack. I am a student and I'm 8 years old. This is my dog, Vilo. Vilo is 5 years old.
Evet, bunların cevaplarını EBA canlı derste vereceğiz. Ve eğer hala bulamadığınız yerler varsa videoyu birazcık geri sarıp oradan tekrar dinleyebilirsiniz. 2. Pair work. Karşılıklı ikili çalışma diyor. Introduce yourself. Kendini tanıt ikincide. Bakalım. Hello, what's your name diye başlamış. Bakın. Şöyle yapayım.
Hello, what's your name? Senin adın ne? Merhaba, senin adın ne? Hi, my name's neydi? Onu yukarıdaki tekste göre, yukarıdaki parçaya göre burayı doldurmanız lazım. Söylemeyeyim şimdi. Siz doldurun orayı. What's your name? Senin adın ne? My name is. Yine oraya kızın adını yazacaksınız yukarıdan duyduğunuz. I'm a student. Ben bir öğrenciyim. I am 8. I am 8 ve I am 8 years old aynı şey değil mi? Yaşını söylüyor burada. Ben 8 yaşındayım demek ikisi de. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Nice to meet you too. Ben de tanıştığımıza memnun oldum. Şimdi bir sonraki sayfaya geçelim. Page 11. Sayfa 11. Exercise 3. Üçüncü alıştırma. Recording 2. Dinleme metni 2. Listen and follow. Dinle ve takip et. Dinleyelim bakalım.
Unit 1. Recording 2. Listen and follow.
Listen and follow.
Conversation 1.
Şimdi üstteki resim.
Good morning, Jack.
Good morning, Mary.
Hi, Vilo. How are you today, Jack?
Great, thanks. And you?
I'm okay, thanks.
Conversation 2.
Şimdi üstteki resimle alakalı I'm okay diyor kız. Bakın how are you sorusuna, yani nasılsın sorusuna I'm okay diye cevap veriyor. Yani iyiyim, fena değilim. E işte gibi anlamları var. İyiyim yani. Şimdi alttaki resme bakıyoruz.
Look, that's my mother.
Hi, kids. How are you?
Great, thank you. Mom, this is my friend, Mary.
Hi, Mary. Nice to meet you.
Hello, nice to meet you too.
Tom, let's go. Goodbye, Mary.
Have a good day.
See you soon, Mary. Take care.
Bakın burada da how are you sorusuna Mary nasıl cevap verdi? Great, thanks. Yani harikayım, teşekkürler diye cevap verdi. Bir kere daha dinleyelim parçamızı ilk resimden başlayarak.
Good morning, Mary.
Hi, Vilo. How are you today, Jack?
Great, thanks. And you?
I'm okay, thanks.
Conversation 2.
Look, that's my mother.
Hi, kids. How are you?
Great, thank you. Mom, this is my friend, Mary.
Hi, Mary. Nice to meet you.
Hello. Nice to meet you too.
Tom, let's go. Goodbye, Mary.
Have a good day.
See you soon, Mary. Take care.
Evet, bu parçaya da geçiyoruz. Page 12, sayfa 12. Exercise 5, 5. alıştırma. Bu bir etkinlik. Listen and tick the expressions you hear. Dinle ve duyduğun ifadeleri kutucuğuna tik at diyor. Tek tek 1, 2, 3, 4 deyip de anlatacak size. Cümleler kuracak. Bu resimdeki canlılar cümleler kuracak diyeyim. Hangilerini duyuyorsanız, bunların söylediği hangi cümleyi duyuyorsanız ona tik atacaksınız. Birincisine başlayalım hemen. Zaten tik atmışlar. Bakın nasıl olmuş. Dinleyin. Önce yönerge.
Unit 1.
Ünite 1.
Recording 3.
Dinleme metni 3.
Listen and tick the expressions you hear.
Başlıyoruz.
1,
I am Monkey Me. Good night.
Bakın good night diyor. I am Monkey Me. Ben Monkey Me. Good night. İyi geceler dedi. Good night dediği için good night'ı işaretledi. Diğerlerinde ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Dikkatlice dinleyin. 2.
2,
My name's Monster Moo. Have a nice weekend.
3,
I'm Kango. See you soon.
4.
My name's Croco. Goodbye.
Şimdi baştan dinleyelim.
I am Monkey Me.
Bu birincisiydi.
Good night.
2.
My name's Monster Moo. Have a nice weekend.
3.
I'm Kango. See you soon.
4.
My name's Croco. Goodbye.
Evet. Henüz işaretlemediğiniz, tamamlayamadığınız bir yer varsa yine videoyu birazcık geri alıp tekrar dinleyebilirsiniz dinleme metinlerini. Bu haftalık ders sunumumuz bu kadar. Canlı derslerde görüşürüz. See you. Take care.